Eğer bir sokak hayvanına mama ve su verdiysen bir parmağını indir. Hayvan severlik testi. Eğer 5'ten fazla parmak indirirsen sen hayvanları seviyorsun demektir. Ama eminim hepiniz hayvanları çok seviyorsunuz. Eğer daha önce hayvanlara kötü davranan birini uyardıysan bir parmağını indir. Eğer evinde ya da bahçende hayvan besliyorsan bir parmağını indir ve can dostunun adını yaz. Eğer hayvanat bahçesindeki hayvanlar için üzülüyorsan bir parmağını indir. Eğer pati canlar için videoyu beğenip abone olduysan bir parmağını indir. Eğer internette hayvan videoları izliyorsan bir parmağını indir. Eğer barınaktan hayvan sahiplenmek istiyorsan bir parmağını indir. Eğer paylaşa bastığında çıkan üçüncü kişinin de can dostu varsa bir parmağını indir ve bu videoyu ona gönder. Eğer daha önce hasta ya da yaralı bir hayvana yardım ettiysen bir parmağını indir. Eğer sırf tatlı diye değil gerçekten hayvanları seviyorsan bir parmağını indir. Hadi bakalım ne kadar pati dostusun. Kaç parmağını indirdin dürüstçe yorumlara yaz.